Ulan eksik mi çalıyorsunuz? Ferhat nerede? Sultan nerede?
Ne eksiği patroncum, Ferhat'ım ben.
Ha, ha tabii. Yedim ben değil mi? Tamam ben çünkü.
Aa, çok memnun oldum. Ne kadar ilginç isim bu. Anlamı ne?
Ha, dalga geçme be. Dalga geçme. Nerede Ferhat'la Sultan?
Ne dalga geçersiniz lan eşek kadar herifle, terbiyesizler. Nerede Ferhat? Nerede Sultan? Ötün bakalım.
Aman be Yunus baba.
Şey patroncum, onlar gelmedi. Biz biraz eksik kadroyla çalacağız maalesef.
Ben mi yanlış anladım? Şimdi yılbaşı gibi en böyle para kazanacağımız bir gecede eksik kadroyla çalışıyoruz öyle mi? Ha?
Aynen öyle patroncuğum.
Ne kadar güzel anlar maşallah. Zehir gibi kafa var herifte.
Manyak mısınız lan siz?
Bana bak, herif delirdi.
Batacak mısınız lan beni? Hı? Nasıl eksik kadroyla çıkarsınız? Paranızı keseceğim, haberiniz olsun. Haberiniz olsun, keseceğim. Keseceğim. Aa!
Zaten 3 kuruş para verir. Nedir bu, parayı mı kesecekmiş?
Aman keserse kessin be, bu gece yılbaşı gecesi. Alatura paralarını toplasak bile bize yeter.
Doğru dersin be abi.
Gözünüzü dört açın ha.
41.
Yanlış görmüşsündür sen.
Oh.
Keltoş 54'tür o. Bilmem anlattırabildim mi?
Çok pardon millet. Ben yanlış okumuşum pulu ben. 41 değil 54 olacakmış o.
Tombala, tombala. Hadi bakalım millet, bayılın paraları. Pamuk eller cebe hadi.
Aa, gene Hatice abla bildi. Hayret, ne kadar şanslısın bu gece Hatice abla.
Öyle şanslıdır benim karım. Öpeyim prensesim. Bir de gıdıdan öpeyim.
Tövbe tövbe. Tövbe
Ya Muharrem abi, ne şans var bu karıda be abi. Bunun yüzünden yeni yıla da fukara gireceğiz hani.
Konuşma. Suç mu şanslı olmak?
Tabii doğru. Sadece şanslı Hatice abla.
Sen de sus lan.
Nerede lan bu Ömer?
Aha geliyor abi.
Ne yaptın lan? Arabayı park ettin mi yani önüne?
Ettim abi.
İyi, sen bu köşede gözcüdür. Polis molis görürsen hemen çaldır cepten, tamam mı? Biz önce Sokakta şöyle bir dolaşıp mağazayı kolaçan edeceğiz.
Tamam abi.
Sonra dalarız içeri.
Tamam. Rastgele abi.
Hadi gelin.
Allah coştu müşteri coştu.
Yapıştır aslanım, yapıştır.
Para yapıştır ha, yeni yılda para bulsun. Yapıştır yapıştır.
Allah! Fatoş'umun kısmetine bak be. Herif durmadan para yapıştırır.
Lan ben dayanamayacağım. Bana da yapıştır abi. Geldim abim, geldim. Allah paraya bak. Lan bu ne? 100 lira mı? Lan eşoğlu yapıştıra yapıştıra bunu mu yapıştırdın? Püh! Lan dilenciye verilmez bu para. Şimdi para mı lan bu?
Haklısın. Terbiyesiz, cibiliyetsiz herif. Tövbe estağfurullah.
100 lira verdi vere vere.
Al sen şunu. Bu hakkın senin. Bunu ben alayım.
Ay canım bir. Lan hayret lan. Herif paranın büyüğünü bana verdi, küçüğünü kendin aldı. 100 lira aldı, 20 milyon verdi. Salak lan bu.
Abi ne yaptın ya?
Yeni Türk lirası. 100 milyon. 100 milyon bu be. Paranın büyüğünü aldım, küçüğünü ona verdim. Ne salakları bu be.
Alır mısınız?
At ağzıma. At at at. At at.
Yok sağ ol.
İçmem. Ya ne olur be içmeyeceğim.
Ne yapıyor lan bunlar?
Çekilin be.
Gebertirim lan sizi. Gel lan buraya. Gel lan. Ya gebertirim lan hepinizi. Ne biçim konuşuyorsunuz lan?
Vur! Vur Sultan! Vur! Vur! Vur Şipşak! Ferhat! Ferhat! Bu kadar kavga yeter kardeşim. Kavga büyümeden tüyelim artık. Hadi.
Sultan gel, Sultan gidelim. Sultan.
Hadi Ferhat.
Gel. Sultan. Tamam Sultan ya.
Tamam.
Lan zengin milletleri. Parayla mı verdiler? Sırayla mı verdiler lan?
Tamam ya Sultan, tamam ya yapmayın. Ferhat. Hadi yürüyün kardeşim ya.
Sen burada kal.
Tamam.
Sen benimle gel.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Herkese iyi yıllar. Noel Baba geldi. Noel Baba ile konuşulur mu evladım çok?
Galiba.
Eller havaya. Eller havaya. Çekin şöyle. Çekin şöyle.
Tamam, ne olur ateş etmeyin.
Konuşma. Yoksa yeni yıl hediyen bir domdom kurşunu olacak.
Kasayı açın lan.
Doldur torbaya. Doldur paraları.
Heh, koy şöyle.
Hepsini doldur doldur.
Heh.
Çabuk. Doldur doldur çabuk çabuk hadi.
Koy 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 koy.
hadi. Hepsini koy hepsini.
İyi para varmış abi.
Her zaman Noel Baba hediye verecek değil ya. Bir günde siz Noel Baba'nıza hediye verin ha. Tamam mı?
Tamamdır abi.
Polisi ararsanız Noel Baba'nın selamı var dersiniz. Tamam mı canım?
<laughs>
Tüm birimlerin dikkatine, tüm birimlerin dikkatine. Halaskar sokakta bir mağaza soygunu olmuştur. Noel Baba kılığındaki soyguncular olay mahallini 34 ECA 83 plakalı beyaz bir arabayla terk etmişlerdir. Tüm birimler derhal olay mahalline intikal etsinler.
Salih!
Buyurun komiserim.
Bu yılbaşı gecesi bir soygunumuz eksikti. Fırla Salih.
Başüstüne komiserim.
Fatoş kim tutar seni be?
Muhterem misafirler, yeni yıla girmek için son 10 saniye. Hep beraber sayıyoruz.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Gel canım. İyi yıllar. Hadi gel. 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 İyi yıllar. Oğlum.
Mutlu yıllar canım. Mutlu yıllar canım.
Nerede pul pembe gacısı be? Bak bak.
Mutlu yıllar.
Allah seni ne yapmasın emi kız pembe. <laughs> Gel. Kalk. Kalk, mutlu yıllar diyeceğim sana.
Lan defol mutlu yıllarına be. Alatura paraları bak ne güzel mutlu yıllar canım. Ana 100 dolar herifi saçına takılmış en sevdiği paradır ki canım buraya. Dur.
Ne oluyor be?
Ay hiç bir şey yoktur maşallah, ne güzel yüzün vardır, mutlu yıllar canım.
Mutlu yıllar.
Sağlık, mutluluk ve barış dolu bir yıl dilerim abi.
Anam Perum! Perum! Perum!
Bir dakika.
Perum!
Bir dakika abi. Bir dakika abi. Bir dakika abi, bak ne kadar güzel oldu abi.
Benim ulan sizi
Bir dakika.
Sana Yunus'umu yediremeyim gel aynak.
Yandım ana.
Ay affedersin, affedersin.
Yanlış.
Yahu vah, yanlışlık oldu. Yani yılbaşı günü sakat ettim seni. Affedersin canım. 5, 10, 15, 40, 10,
Yılbaşına nasıl girersen bütün yıl öyle geçermiş. Mahvoldum ben, mahvoldum. Şimdi bütün yıl boyunca kafamı kıracak bu pembe karısı benim.
30. Ay öyle mi? Lan o zaman çok üzüldüm 30 ben bu 2005'e. 35,
Siz oturup paraları sayın. Ben bir açık eczane bulup yara bantı, tentürdiyot falan alayım.
Tamam baba.
Menekşe, dikkat et, pembe gacısı alatura paralarını çalmasın.
36, 35, 37 mi oluyordu?
<laughs> Sen hiç merak etme, benim gözüm üzerindedir.
38 galiba, 36, 37, 38 oldu.
Hadi yavaş.
Ver ver. Hı. Ver de sayalım be.
Hadi.
Ay ben saydıydım
Hadi ver.
Hadi Pembe abla.
lan.
Olsun olsun. Hadi.